Rüzgar ne yapıyorsun? Terliğinin birini çıkartmış. Ve aa, terliği attı. E ne, ne olacak şimdi? Git al terliğini. Ben almam. Gidiyor anneciğim terlik, yakala çabuk. Ve Rüzgar terliği aldı. Aferin sana. Aldın terliği.
Beni tut. Kimse kalırsa ne?
Aa, Rüya çıktı. Bir deniz kızı çıktı sanki sudan. Anneciğim. Arkadaşlar biz bir önceki videomuzdan biliyorsunuz buraya neyle geldik Rüya?
Bak.
Botla geldik. Botumuzu gösterelim mi bir kere?
Evet.
Hadi gel gidelim. Botumuzu park ettik arkadaşlar bildiğiniz. Geldiğimiz yerde herkes şaşırıyor. Botla gelen bir aile sahile. Önce botumuzu gösterelim size. Rüzgar sen de gel. Arkadaşlar bu küçücük bota dört kişi sığdık ve bununla yolculuk yaptık biz.
Anne küçücük değil, kocaman.
Anne, ko anneciğim tam böyle bakınca kocaman ama dört kişi bindik biz buna. Sence de biraz çok değil miydik? Sen ne düşünüyorsun?
Ben ben batarım diye düşünmüştüm ama
Gir bakayım bota bir. Rüzgar bota terliğini bıraktı. Rüzgar beni korkutuyor. Küreği aldı. Hayır hayır gidemezsin kürekle.
tahminim
Kürekle denize gidiyor arkadaşlar Rüzgar. Galiba tek başına gitmeye karar verdi botla. Rüya yeniden suya giriyor. Aa, Rüya Rüzgar'ın terliği gitmiş. Al anneciğim onu. Oğlum bu kumla oynamak için bir kürek değil. Kum için değil bu. Bak düştün. Gördün mü? Kuma göre değil bu. Ver bana bunu. Bununla böyle su çekeceğiz.
okuldan
Buldun mu? Ya başka çocuklar atmıştı Rüzgar'ın terliğini, o atıyor diye ama o kısa yere atıyor ve dalga geri getiriyor. Bir ayağında terlik var, bir ayağında terlik yok Toren'in. Sen bugün çift kolluklasın bakıyorum.
Evet.
Neden? Bugün canın öyle mi istedim?
Terliklerim.
Dur!
Aa, terlik gidiyor.
Kürekle kızın kafasına vuracaksın.
Terlik gidiyor.
Hangi terlik gidiyor? Senin terliklerin nerede?
Terlik gidiyor.
Binelim mi yeniden botumuza?
Yok.
Arkadaşlar biz geri dönüşte yine botu kullanacağız. Dur dur Rüya, ben alırım ondan. Rüya bota doğru gidiyor. Ay Rüya tek başına gitmeye karar verdi. Rüya tek başına mı gideceksin? Küreğiyle gelen bir kız. Tek başına açılacaksın sanırım suya.
Yok. Suyla.
Aa beni ıslatıyor arkadaşlar, ben kaçıyorum.